Herkese selam.
Herkese selam.
Ben Gözde.
Ben Sıla.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün sizlerin karşısına kitap alışverişimize geldik.
Çok güzel alışveriş yaptık bence.
Evet.
Merak ettiğimiz kitapları aldık.
Evet, birbirinden farklı farklı çok güzel kitaplar aldık, onu söyleyebilirim. Gerçi ben unuttum neler aldık, <laughs> bayağı oldu.
Bayağı oldu çünkü. Bir ay falan olmuştur yani.
Tabii biz bu videoyu aslında daha önce çekecektik ama bazı nedenler eklendi. Sağlık problemi eklendi. Ondan sonra iş yoğunluğu eklendi. Ama artık bundan sonra bomba gibi geliyoruz, değil mi?
İnşallah bundan sonra buradayız diyelim.
Evet, böyle diyelim.
B K M kitaptan alışverişimiz var.
Evet.
Onun dışında Amazon'dan var. İlk noktadan var.
Kitap sepetinden var.
Ucuz kitap al nokta com'dan var.
Evet.
Var da var.
Hepsinden var da var yani.
O zaman geçelim.
<laughs> Geçelim bakalım.
İlk kutumuza başlayalım.
Evet.
Evet, şimdi ilk olarak ilk kitabımız Bir Hanımefendinin Portresi. Ee, bu kitabın konusunu okumuştum ama bu kadar kalın bir kitap olduğunu bilmiyordum. Gördüğünüz gibi bayağı bir kalın. Amerikalı genç bir kadının hikayesini konu ediniyor. Merak ettiğim bir kitap oldu. O yüzden iki tane aldık. Beraber okuruz artık.
İnşallah e, <laughs> ne zaman okuyacağım onu pek emin değilim ama.
Artık ne zaman okuruz bilmiyorum ama.
O baya bayağı kalınmış gerçekten.
Evet, çok kalın.
Evet. Diğer kitabımız Ahmet Ümit'in Agatha'nın Anahtarı. Polisiyeyi çok sevdiğimiz için zaten Ahmet Ümit'in bütün kitaplarını topluyoruz. Bunu da e, merakla okuyacağız.
Evet, Ahmet Ümit'in bütün kitaplarını topluyoruz.
Evet.
Onun dışında Jack London'ın Bir Dilim Biftek kitabı. Ben bunu açıkçası çok yeni gördüm. Hani daha önceden görmüş olduğum bir kitap değil. Sen görmüş müydün bu kitabı?
Yok, ben ilk defa gördüm.
E, ilgi, ilgimi çekmişti. Konusu da değişikti. O yüzden Jack London'ın bütün kitapları da olsun istiyoruz kitaplığımızda. Bunu da eklemiş olduk.
Evet. Bir diğer kitabımız Dostoyevski'nin Uysal Kız. Bu kitap hakkında çok güzel yorumlar okuduk. E, o yüzden sepetimize ekledik. Bunu da heyecanla okuyacağız.
Onun dışında Stefan Zweig'ın da tüm kitaplarını biriktirmek istediğimiz için Saf Mendel de bizde olmadığı için bu kitabı da kitaplığımıza ekledik.
Bir diğer kitabımız Sait Faik Abasıyanık'ın Havada Bulut kitabı. Daha önce yazılan hiçbir kitabını okumadık. Bunu da merakla okuyacağız. Ayrıca bir öykü kitabı, yalnız onu da belirtmek istedim. Hikaye kitabı. İçinde farklı farklı hikayeler var.
Hadi bakalım beğenecek miyiz?
Önce beğeneceğiz.
Bilinçaltının gücü artık bilmeyen yoktur. Çoğu kişinin hayatını değiştiren bu kitabı ben de gerçekten çok merak ediyordum. O yüzden söyledim sana da zaten ve dedim ki hemen bir kitaplığımıza bu kitabı da ekleyelim dedik ve aldık.
Evet. Bir diğer kitabımız Nabizade Nazlı'nın Karabibik kitabı. Bu kitabın e, Türk edebiyatımızda etkisi fazlasıyla büyüktür. E, şöyle söylemem gerekirse e, köy romanının ilk başarılı örneğidir.
Evet, okumamıştık ama
O okumamıştır. Çok ince zaten, bir günde de biter.
bence de hemen biter. Onun dışında Büyük Umutları aldık. Benim kitaplığımda yoktu. Sende vardı.
Evet.
Beraber okumak için aldık. Merak ediyorum gerçekten. Konusu da çok güzel bu kitabın.
Bir diğer kitabımız da e, Kadınlar Ülkesi. Bu kitap hakkında e, çok güzel yorumlar okuduk. Hatta bu sırada vardı.
Evet.
Ben de kütüphaneme eklemek istedim. Beraber okuyacağız.
Bekliyorum seni bunu okumak için.
Evet. <laughs> Ben de heyecanla okuyacağım.
Onun dışında Açlık kitabını aldık. Bu kitap da gerçekten bazı kişilerin hayatını değiştirmiş. Öyle duymuştum. Aynı bilinçaltının gücü gibi. O yüzden merak ettik ve kitaplığımıza ekledik.
Evet. Şimdi e, bir sonraki e, kutumuza geçelim.
Bitti.
<laughs>
Geçelim.
Evet, biz bir çılgınlık yaptık ve Agatha'nın tam on beş tane kitabını aldık. Bunları sizlerle tekrar tekrar paylaşmak istiyoruz.
Hepsi çok güzel.
Evet, hepsi mükemmel gibi.
Başlıyorum. Ölüm Çığlığı.
Ölüm Saatleri,
Köşkteki Esrar.
Şampanya'daki Zehir,
Bilinmeyen Hedef.
Cinayetler Kulübü,
on altı elli Treni.
Mavi Trenin Esrarı,
Elmayı Yılan Isırdı.
Gizli Düşman,
Kahverengi Elbiseli Adam.
Üç Perdelik Cinayet, Cinayet, <laughs>
Stafford Malikanesinin Gizemi.
Cinayet Randevusu.
Lord Edgware'i kim öldürdü?
Evet. Şimdi Agatha'lar burada bitiyor. Ee, bir de bun, bununla ilaven Gece Yarısı Kütüphanesi'ni aldık. Bu da Goodreads'in e, yılın en iyi romanı seçildiği için konusunu çok merak ettiğim için aldık.
Çok merak ediyorum bunu.
Evet. Bunu da okuyacağız.
Bakalım.
Evet, e, bu Amazon'du. Amazon alışverişimiz bunlardı. Bir sonraki kargomuza geçelim.
Kutuya geçelim.
Evet, şimdi bir diğer kargomuz, ilk noktadan aldığımız iki tane kitap. Birisi Lekeli Taç.
Birisi de Kusursuzlar.
Bu da Royal serisinin e, üç buçukuncu kitabı, onu söyleyebilirim. Çünkü e, Royal ailesinin en büyük abisinin hikayesini anlatıyor. Zaten oldukça kısa. O yüzden üç buçuk diye geçiyor bu seri. Bunu zaten e, hemen okuyup bitiririz.
Bizim sevdiğimiz bir seri bu arada, tavsiye ediyoruz.
Evet. Herkese tavsiye ederiz. Çok güzel.
Onun dışında şimdi Kusursuzlar'da ne anlatıyor derseniz, kadınların erkeklere hizmet etmeleri için yaratıldığı bir dünyada bütün kızların ilk görevi güzel olmaktır. Artık doğal yollarla dünyaya gelmiyor, özel olarak tasarlanıyorlardır. Yani bu e, sanırım bir distopya ve gerçekten etkileyici bir hikayesi var.
Evet. Hatta e, bana Erdem Yılı'nı da hatırlattı. Yani benzer birazcık arkası okuduktan sonra düşündüm.
Evet.
Erdem Yılı'nı okumalısını mutlaka okuyun.
Ben de
Muhteşem bir distopya.
favorilerimizdendir.
Evet.
Ama bu kitaptan da çok umudum var. Bakalım nasılmış.
Benim de var. Okuyacağız. Bir sonraki kargomuza geçelim.
Geçelim. Evet, şimdi ucuz kitap al nokta com'dan yaptığımız alışverişin kutusunu açtık ve sizlere kitapları tanıtmak istiyoruz. Kara Keşiş var. Çehov'un kitaplarına şans vermek istediğimiz için bunu da listemize eklemiştik.
Evet.
Aynı zamanda bu kitap Tolstoy'un da övgüsünü alan çok güzel bir kitap olduğu düşünülüyor. Bakalım beğenecek miyiz?
Bakalım. Diğer kitap tabii ki de vazgeçilmez yazarımız Jack London'un Deniz Kurdu.
Bunu da e, hepsini toplamak için aldık. Yani Jack London kalemini çok seviyoruz ve tüm kitapları okumak istiyoruz.
Evet.
O yüzden aldık.
Bayağı da kalın bir kitapmış o.
Yani bayağı da kalınmış cidden. Bu kadar kalın olduğunu düşünmüyordum.
Aynen.
<laughs> Ama kalınmış.
Bakalım. Okuyacağız inşallah. Onun dışında bin dokuz yüz doksan sekiz Nobel Edebiyat Ödülünü alan artık herkesin bildiği Körlük kitabını aldık.
Evet.
Bir an önce okuyalım bence ve yazarın kalemiyle de tanışalım. Çünkü daha önce okumadığımız bir yazar. Merak ediyoruz.
Hatta mutlaka okumamız gereken yazarlardan diye geçiyor.
Kesinlikle.
Hatta okumayan varsa da okusun diyoruz. <laughs> Diğer kitabımız e, Kendini Doğuran Kadınlar. E, kitabın ismi beni kendine çekti. Sıla'ya da söyledim, bu kitabı mutlaka almalıyız dedim. O yüzden aldık.
Ben de çok merak ediyorum.
Evet, gerçi hikayelerden mi esinlenmiş onu tam anlamadım ama okuyunca artık anlayacağız. Evet.
Anlarız bakalım.
<laughs>
Onun dışında Ahmet Ümit'ten Patasana eksik olduğu için bunu da eklemek istedik.
Evet.
Ahmet Ümit'i çok seviyoruz zaten, biliyorsunuz artık.
Bütün kitaplarını topluyoruz onun da. Bir diğer kitabım Doktor Jekyll ile Bay Hyde.
Aynen.
Bu da e, bilim kurguyla klasiğin e, karışımı harmanlanmış. E, ben zaten bilim kurgu aslında çok okumuyoruz.
Evet.
Ama klasiklerde e, bilim kurgu daha çok seviyoruz. O yüzden e, bu kitabı da ekledik.
Bakalım bir şans verelim.
Evet, şans verelim dedik.
Beğenecek miyiz? Onun dışında bize çok güzel bir hediye gelmiş.
Evet.
Gençler için Nutuk bundan daha güzel bir hediye olamazdı diye düşünüyorum.
Tabii ki de.
O yüzden teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz buradan. <laughs> Ucuz kitap al nokta com'a. <laughs>
Evet, o zaman bir sonraki pakete geçelim.
Hoppa. <laughs> Bir diğer alışverişimiz B K M'den.
Evet. Bakalım bakalım neler almışız. Evet, şimdi kargolarımız bitmek nedir bilmiyordu. Devam ediyoruz.
Devam ediyoruz. Evet, Birimiz Yalan Söyle kitabın ikinci kitabı Birimiz Ölmek Üzere. Bu kitabı da heyecanla okuyacağım.
Hadi bakalım. Stefan Zweig'ın Kızıl kitabını zaten artık bu yazarın bütün kitaplarını biriktirdiğimiz için ekledik.
Evet.
Okumadığımız bir kitabıydı. Bakalım.
Bir, bir diğer kitabı, biricik yazarımız Ayşenur İnce'nin Başın Belası iki. E, biri okumuştum, çok beğenmiştim. Muhteşem bir genç kurgu. İkinciyi de aşırı derece merak ediyorum. Bunu da heyecanla okuyacağız.
Bakalım.
Evet. <laughs> Evet, diğer kitabımız, kitaplarımız geldi.
Havadan gelen <laughs>
<laughs> Havadan kitap yağıyordu.
artık bir o kalmıştı zaten olmadık. O da oldu.
<laughs>
Başımıza geldi.
Keşke kitap yağsa değil mi havaya yani?
Hmm. Ya şey kitap olsun.
Yani.
Bakın.
Ay evet, bu çok güzel. <laughs> Sıla'nın bana aldığı hediyeleri <laughs> attım.
Hediyelerim. İçinde kendime de aldığım hediye var yalnız. Nasıl bir şeyse o da belli değil. Bakalım. Evet, şimdi Hikmet Anıl Öztekin'in Ne İçin Varsan Onun İçin Yaşa kitabından bahsetmek istiyorum. Öncelikle ben bu yazarın bütün kitaplarını okudum. Bu en son çıkan kitabı. Bundan da çok umutluyum. Arkasındaki cümleyi okuyayım. Zaten konusu hakkında bilgi veriyor. Tüm muhteşem hikayeler iki şekilde başlar. Ya bir insan bir yolculuğa çıkar ya da şehre bir yabancı gelir.
Vay, çok iyi. Bir, bir diğer kitabımız Auschwitz Kütüphanecisi ve Auschwitz Dövmecisi. Bunları bana Canım Sılam aldı hediye olarak. Çok teşekkür ederim bu arada.
Rica ediyorum. Güle güle oku diyorum.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs>
Ee, bu İkinci Dünya Savaşı'nı anlatıyor. Ayıp tutamadım <laughs> bildiğiniz üzere. Ee, bunu şöyle, şöyle göstereyim. Ee, Auschwitz Dövmecisi'nin diğer kitabı burada. Onu da göstereceğim birazdan. Çünkü seri.
Onu da açalım o zaman.
Onu da açalım. Kitabımız e, Cilka'nın Yolculuğu.
Açalım.
Doğru telaffuz ediyorsam tabii Cilka diyorum.
E, bu da e, az önce gösterdiğim Auschwitz dövmecisinin devam kitabı. Bunları da heyecanla okuyacağım.
Bu seriyi de artık hep birlikte okuruz diye düşünüyorum.
Evet, hep birlikte okuruz. Şöyle koyalım. Şimdi yayın evlerinden geçen kitaplara bakalım diyorum.
Evet, yayın evlerinden gelenlere geçiyoruz. Evet, yayın evinden gelenler.
Yayın evlerinden gelenler.
İnşallah gelecek.
<laughs> Gelecek inşallah. Teşekkürler Arda'cığım. Jojo Moyes'un e, ardında bıraktığı kadın.
Çok güzel bir kitap olduğunu duymuştum.
Evet.
Heyecanlıyım bu kitap için.
Zaten bu da Birinci Dünya Savaşı'ndan günümüze uzanan unutulmaz bir aşkı ilmek ilmek anlatıyor diyor. Bence oldukça etkileneceğini düşünüyorum.
Bakalım. Heyecanlıyız. Bekletmeden okuyalım bence.
Bence de bir önce okuyalım.
Evet.
Zaten Jojo Moyes'un e, kalemini ben Sarah Joy ve e, Emma Harmon'a çok benzetiyorum.
Evet, çok akıcı bir kalemi var gerçekten.
Evet.
Evet, diğer kitaplar geliyor.
E, evet. Bu İnkılap'tan gelen e, Şefkat Korkaklara Göre Değil kitabı.
Ne güzelmiş ismi.
Kişisel gelişim tarzında yazılan bir kitap.
Tam benlik yani.
Evet, tam senlik. E, arkasına baktığımda da bir rehber niteliğinde olduğunu anlatıyor. Merak ettim açıkçası.
Okuyalım bakalım.
Okuyalım.
Gece Köpekleri İnkılap'tan gelmiş. Bu kitabı ilk defa görüyorum açıkçası. Levent Karakoç'a aitmiş.
Evet.
Ama okumaktan keyif alacağımızı düşünüyorum. Diğer kitaplar.
Bu e, ünlü astrolog Olgu Ilgın'ın Teşekkür Ederim Tanrım kitabı. E, astrologla ilginiz varsa bence mutlaka bakın derim yani. Okumanızı tavsiye ederim.
Aynen, bence de astroloji ilgisi olanlar bakabilirler.
Evet. Ayrıca biz de e, severiz ve okuyacağız.
Geri gelsin.
Ve evet, en merak ettiğimiz Hakan.
Artık çok merak ettiğimiz Hakan Günday'ın bir kitabı bize geldi.
Evet, çok fazla merak ediyoruz. Daha önce hiçbir kitabını okumadık ama artık bu ilk olacak ve okuyacağız. <laughs>
Çok beğenilen bir yazar. O yüzden biz de çok merak ediyoruz. Zamir kitabını da büyük bir keyifle okuyacağız.
Evet. Şimdi yeniden gelen bu kadardı.
Bitti mi?
Bitti.
Bu kadar.
Artık bitti.
Ah, bir dakika, benim hediyem var.
Aa, kutu var. <laughs> Son hediyesi var.
Hediyemi açmadan asla gitmem.
Açmışsın zaten abla.
Çok teşekkür ediyorum.
Keyifli oku.
Hep birlikte bir kız grubuyla okuyacağız.
Birlikte okuyacağız. Evet.
Monte Cristo Kontu'nun iki cildinde bana almış. Çok teşekkür ederim.
Evet. Keyifli oku. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım kitap alışverişlerimizi beğenmişsinizdir.
Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.